Merhaba arkadaşlar, ben Birkan. Bugün WordPress'te index kodlamayı anlatacağım. Bu benim localhost'um. Sadece header bölümü var. Buradan index bölümünü, yani şu kısmı anlatacağım. 6 tane kutunun olduğu. Hemen geçelim. Buradan arkadaşlar genel div'i alıyorum. Notepad'imde index.php'imde get header, get footer'ın arasına yapıştırıyorum. Sağ div ile benim bir işim yok. Bunu siliyorum. Çünkü sidebar'a giriyor, onu anlatmayacağım. Sayfalamayı siliyorum. Ve makale kutu, tek bir makale kutu kalacak şekilde bütün makale kutuları siliyorum. Görünümünü çünkü WordPress aracılığıyla vereceğiz. Hemen şu anki haline bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bir tane kutu geldi. Bunu while döngüsü içinde yapacağız. While döngüsünün başlangıcını solun altına makalenin üstüne yapıştırıyorum. Bitişini ise makale kutunun altında bitişini yapıyorum. Bu döngü sayesinde istediğimiz kadar makale kutuyu getirebileceğiz. Gördüğünüz gibi 6 tane geldi. Bunun 6 tane gelmesini sağlayan şey ise şu arkadaşlar, 6 tane sayfamız olması ve okumadan 6 yaptığımız için bunu 2 yaparsak hemen bakıyoruz. Gördüğünüz gibi 2. Ama bunu 8 yapamıyoruz. Niye yapamıyoruz? Biraz önce de dedim. Burası olduğu gibi, yani burada istediğimiz rakamı verebiliyoruz ama yazılarda da 8 tane olması lazım. Bizde 6 tane var.
Evet, 6 tane tekrar oldu. Şimdi ise şu Android yazılarını bizim yazımızın kategorisinden, yani şuradan çeksin. SEO genel. Bir tane SEO, diğer hepsi genel. Bunun için de arkadaşlar the category kodunu alıyorum ve şu kategorideki a href'i kaldırıp bu kodu ekliyorum. Hemen bakalım. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi SEO genel, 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 genel. Bunu da yazılarımızdan çektim. Resmi yine PHP kodumuzla below info etiketleriyle içine template directory dediğimiz takdirde, eğer yanlış yazmadıysam, ki yanlış yazdım, gelmedi. Ha, şurası. Hep karıştırıyorum. Evet, geldi. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Hepsi aynı resim. Mesela WordPress'te normalde yazıya geldiğimizde şu tarafta bir tane işte öne çıkarılmış resim ekle diyor. Yani her bir yazımızın başlığı aynı resim olamaz zaten. Şu an hani göstermelik yaptığım için böyle ama onu da şu kodumuzla, bu kodumuzla bu sorunu da ortadan kaldırmış oluyoruz. Nasıl oluyoruz onu da göstereyim. Şu img'yi siliyoruz. Bu kodumuzda şunu diyor. Eğer öne çıkarılmış resim yoksa diyor, yani else yoksa diyor, img klasöründeki yoksa JPG adlı dosyayı göster diyor. Şimdi şunu da kaydedelim. Bunun function'ını da yazalım. Function'ı da şu. Function.php'me geliyorum. Function yazıyorum. Şöyle göstereyim.
Gördüğünüz gibi geldi. Bir tane daha ekleyeyim. Ve deneme 4. Bakın şunu demiştim. Öne çıkarılmış görsel ekle. Direkt hemen şuradan çekeyim. Herhangi bir tane daha koyayım şuraya. Öne çıkarılmış, değiştir. Güncelle. Bakalım, evet. O da geldi. Şimdi kategori SEO'ya gidiyor. Tamam. Şimdi geldi. Nereye? Başlık. Makale başlığı. Bu href'lere permalink verebiliriz. The permalink. Bakalım gideceği yere hemen. Değil. Deneme 6. Evet. Deneme 6. Şuraya da PHP'nin the title etiketi gelecek. Ve deneme 6 gördüğünüz gibi. Geldik yazıya. Bu expert koduyla, yani şuradaki expert koduyla halledeceğiz. Burayı böyle siliyorum. Expert yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bu kadar uzun olmaması için de yine bunun fonksiyonu var. Expert'in fonksiyonunu alıyorum ve function'ıma yapıştırıyorum. Şimdi sadece şunu da 17 yapayım. Sadece Şu gün olayı kaldı. O da arkadaşlar hemen indeksimize şuraya PHP the time, şuraya dfy dediğimizde bu da olmuş olacak. Evet. Gördüğünüz gibi. Başka da bir şey. Şurayı da perma link yapacağız. Evet, bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür